Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir kafa topu videosuyla karşınızdayım. Bugün elmas nedir, nasıl kasılır videosu çekeceğiz. Öncelikle arkadaşlar buradaki videomuzdan ötürü desteğiniz için çok teşekkür ederim. 1100 izleme 5 günde. Ve Hakan Tekeoğlu, Hakan abiye, Caner abiye, herkese, diğer yorum atan herkese teşekkürler. Eleştiri yapanlara da teşekkürler. Bu arada hani mesela burada görüyorsunuz elması nasıl o kadar yaptın diye yazıyorlar. Bu yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi burayı kapatıp videomuza girelim. Bu arada hesap 80 milyon taraftar oldu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 28 ayda 80 milyon taraftar. Bence çok iyi. Başarımlarımızın hepsi var. 56 bin maç atıldı. Ligde 8.yiz. 269 tane kupa kazanmışız. Neyse. Şimdi konumuz elmas nasıl kasılır. Ama öncelikle etkinlikte ilk 3 abilerim, çünkü hepsi abilerim. İlk 3 abilerim Victor'dan gördüğünüz gibi. Source 150 milyona doğru gidiyor. Başarılar ona da. Burada 78 milyon gördüğünüz gibi. Yani Hakan abiyi de çok tebrik ederim. O da bana kanalımla ilgili çok destek çıktı. İşte böyle arkadaşlar. Bu arada ben bugün 836, bugün değil. Normalde 836.280 taraftar kastım. Neyse burada gördüğünüz gibi paketlerimiz var. Bunları göstereceğim size şimdi nasıl elmas kasılır. 47.000 elması nasıl kastığımı göstereceğim. Şimdi hemen ilk başta küçüklerden menajer paramızı alıyoruz. Şuradan 190 oldu sanırım şimdi menajer parası. Tamam. Aa, pardon, burada biraz daha varmış. Şimdi buradan 550 elmas. Ondan sonra buradan 55 zümrüt. Buradan 100 elmas. 30 zümrüt. Bakın hemen artışı gösterdi. Şimdi buradan geliyoruz. İlk başta şöyle karakter paketimizi açıyoruz. Arkadaşlar bu arada yetenek paketinde her yetenek elmas. Onu söyleyeyim. Buradan mesela şimdi buradan elmas gelecek. 20 ya da 50 falan. 24. Şimdi geçiyoruz efsane paket. Aynen karakter paketi efsanevi.
Biz mesela bu kazandığımız yetenekleri satıyoruz. Çünkü zaten bizim kullanmamız gereken yetenekler belli. Diğer yeteneklere gerek duymadığımız için fazladan elmasımız oluyor. Burada 5 tane daha var herhalde efsane. Şuradan gördüğünüz gibi bir sürü elmas. Bakın aklınıza tutun. Videonun başında 47.000 elmasımız vardı. 47.130 elmasımız vardı. En sonunda göreceğiz. 47.130 elmastan kaça çıkacak? Şuradan gelelim. Şu anki hedefim 50.000 elmas yapmak. Çünkü baksanıza yani fazlasıyla bence geliyor şu an elmaslar. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın sessiz kaldım da ne söyleyeceğimi unutmuştum. Yani arkadaşlar ben bu paketleri şeyden aldım. Turnuvadan. Yani bir haftada turnuvadan aldım. Puan etkinliği ve taraftar etkinliğinden. Bir haftada taraftar ve puan etkinliğinden aldım bunları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu böyle çok iyi hesaplar için, böyle tüm eşyalar tamamlamış, karakterler tamamlamış hesaplar için çok iyi bir elmas kasma taktiği. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir elmas şey yapıyoruz. 2 tane mega paketimiz var sanırım. Onları da açacağım. Oradan ele ele bayağı bir elmas gelecek diye tahmin ediyorum. En az 100-200 tane gelir. Yani belki de yani yanlış hatırlamıyorsam en son yani şu an 720 tane gelecek. Ben de ondan tam emin değilim. Bir tanesinden çünkü 360 tane geliyor. Bakalım daha paketimiz kalmadı ve mega paketlerimize geçiyoruz. Arkadaşlar öncelikle bir saniye bir şey yapacağım. Şöyle yapalım. Açıl. Aa, işte bu yüzden oyunun kasmasına ihtimalle şey yapıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte böyle paketleri açıyoruz. Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz. İki tane mega paket, acaba bir tanesini açılmış sayacak mı? Şuradan hemen bakıyoruz. Evet, saydı. Yine attı. Artık niye böyle yaptım? Babamın bilgisayarında bazen LD Player'la oynuyorum. Bu yüzden hani çok çok hızlı, yani size de tavsiye ederim ama şimdi ben kendi bilgisayarımda BlueStacks var. Hemen şuradaki yetenek paketlerimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada iki paket 10 yetenek 50 elmas değerinde. Şimdi gördüğünüz gibi 40 kaç elmastan hemen söylüyorum size, 47.130'dan bu elmasa kadar geldik. Yani 2000 elmas kazandık buradan. Gördüğünüz gibi turnuvamız var burada. Buradan elmasları oynayarak kazanabilirsiniz. En az, yani burada da diyor zaten, en az 200 elmas 100 elmas kazanıyorsunuz buradan. İşte buradan gördüğünüz gibi hatta video içerisinde bir saniye, menajerimiz nerede? Sözleşmemizi hatta gördüğünüz gibi buradan yenileyelim. 5 zümrüt kazandık. Sonraki yenileme işte gördüğünüz gibi böyle. Menajerimiz de sözleşmemizi yeniledik. Şimdi arkadaşlar maçın oyuncusu oynayalım. O kadar paketleri açtık. Şimdi biraz da bakalım. Tamam. 40'a kadar gelmeye çalışacağım ama böyle çok kırmızı kart görürsek mecbur şey yapıp bir daha şey yapacağız.
Gördüğünüz gibi 10'a kadar bir kırmızı kartla geldik. Bu arada arkadaşlar yeni başlayanlar için maçın oyuncusunu önermem yeni başlayanlar için. Çünkü çok elmas yiyor. Çok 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 elmas yiyor. Şunu seçeceğim. Yani şu ana kadar en az 120 elmasımız falan gitti. Arkadaşlar belirli bir süre kırmızı kart görmezsek iyi. Yani artık bitireyim çünkü yani gördüğünüz gibi arkadaşlar çok elmasımız gitti. Bakalım bu elmasların telafisi olacak mı? En az yani nereden baksam 500 elmasımız, 300 elmasımız gitti. Bakalım bunların telafisi yapılacak mı? Şimdi bakalım buradan kaç elmas geliyor? 24 elmas buradan geldi. Yüksek ihtimalle 30 elmas da buradan gelecek. 40-30 elmas buradan gelecek. Ya da 24 elmas yine. Evet, tahmin ettiğimiz gibi. Buradan yani birkaç 15 elmas falan diye tahmin ediyorum. Evet, 15 elmas geldi. Buradan da yüksek ihtimalle 15 elmas gelecek. Bunu açalım. Buradan 50 elmas bekliyorum. 26 elmas geldi. Buradan da 20 elmas gelecek. Evet. Yani zararda mıyız? Tabii ki de her türlü zarardayız. Gördüğünüz gibi zaten 100 elmas falan zarardayız. Buradan kazı kazanımızı yapalım. 5 elmas çıksın. Yes. Tamam olsun. Arkadaşlar bu arada 5 elmas deyip geçmeyin. 5 elmasın bu oyunda çok büyük bir değeri var. Yani öyle anlatayım. Aa, şansa denk geldi. 48.993, 15.993. Evet arkadaşlar şimdi biraz maçlar atalım. İlk rakibimizi bekliyoruz. İlk rakibimiz Amerika'dan geldi.
Arkadaşlar ilk rakibimiz güç kullanmaya başladı. Fakat biz yine öndeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3-1 öndeyiz. Herhalde o MS çıktı. Herhalde Amerika'dan oynuyor. Çok güç kullandı. Gereksiz çünkü biz de güç kullanalım. Normalde güç kullanmak istemiyordum. Ama rakip mecbur güç kullanınca bizim de güç kullanma şeyim yani mecbur kaldık. Güç kullanmadan evet. Umarım size klavye sesi çok fazla gelmiyordur. Arada sırada MS geliyor. Arkadaşlar bu arada bundan sonra bir maç daha atacağım. Ondan sonra da videoyu noktalayalım. Hep birlikte. Evet. Sıra bizim güç kullanma sıramız. Son 20 saniye. Normalde güç kullanmayacaktım çünkü rakibin zaten 4-5 gol haricinde hepsi güç. Mecbur biz güç kullanacağız. Bir de MS de çok giriyor. 17-10 yüksek ihtimalle, yani zaten zafer bizde artık, buradan çevirme ihtimali yok. Karşı takıma tebrik ederim. Gücüne göre çok iyi oynadı. Güç kullanması daha güzel maç olurdu ama olsun, güç kullanmak herkesin hakkıdır. Sıradaki maçımıza geçelim. Hemen şöyle gösterelim. 1 milyon taraftar var. Biraz adaletsiz bir eşleşme olmuş. Şöyle bir saniye. Bekir 33 diye bir rakip geldi. 1-0 önde.
2-0 önde. 1-2 yaptık. 2-2. Niye güldüğünü anlamadım ama. 3-2. Bir Gamer Metehan comeback'i. Hatırlayanlar hatırlar. Comeback yapmıştık bir videomuzda. Başlarken 5-2 oldu. 2-0'dan 5-2. 6-3. 7-4. 9-4. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 farklı öndeyiz. 6 farklı çıkarttık. Rakip güçlerini kullanmaya başladı fakat bizim de güçlerimiz var. Biz de güçlerimizi kullanıyoruz. Son 20 saniye, yani 21 saniye, 20. saniye giriş yaptık. Artık ben böyle hızlı konuşunca ben bunun adını koydum. Gamer Metehan spikerliği koydum. Evet, 13'e 5 yeniyoruz şu an. Rakip güçlerini kullanmayı tercih etti. Şimdi hemen bakıyoruz. Geç kaldı ama kullanmakta güçlerini çünkü 7 farklı öndeyiz. Son dakikada rakip bir gol attı. Fakat kazanan Gamer Metehan oluyor. Evet arkadaşlar. Günlük bu kadar. Ama şimdi bir şey göstereceğim. Şöyle rakibin istatistiklerine bakın. Evet. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar artık yani. Bir video daha çektik. İşte öyle devam ediyoruz. Daha mola vermek yok. Gamer Metehan artık gerçek bir geri dönüş yaptı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Hemen videoyu kapatacağım. Videoyu.